Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım paketi açıyoruz. Şimdi buralara böyle sakız koymuştum. Lan heh, tamam. Böyle minnak lol sakızları koymuştum. İçini de göstereyim. İçi de böyle. Şimdi burada şöyle sen efsanesin diye bir kart, kart koymuştum. Kayıt yalnız koymuştum. Burada her şeyin de markası. Böyle bir altında da yazdığı gibi kolonyalı mendil. Yine sakız. Bunları yaptım. Ee, şimdi ilk önce en sağdan şöyle bir yüz temizleme şeysi. Ee, bu lan. Ha, tamam. Böyle bu tarafı böyle. Bu tarafı da, yalnız bu tarafını pek sevmiyorum. Çünkü mesela e, yüz temizleme köpüğünü döküyorum suratıma. Bu böyle emiyor hepsini. O yüzden pek sevmiyorum. Pek de tavsiye etmiyorum. Nasıl yapılacağını belki ben bilmiyorumdur. E, yorumlarda bilen varsa söylesin. Ben direkt döküyorum yüzüme, böyle böyle yapıyorum. E, ama tüm köpüğü yutuyor yani. Hiçbir işlev kalmıyor. Burası daha iyi bence. Ben yanlış kullanıyorsam şey demiyorum. <laughs> Şimdi buna, bu gül suyu arkadaşlar. Her şeyin de markası. Bu şekilde tüm cilt tipleri için ben bunu çok seviyorum. Bu arada bu akşam bakım videosu yok, bakım videosu değil. Akşam işte neler kullanıyorum yüzüme gibi bir şey de oldu ama böyle bayağı güzel. İçinde de çok fazla bir şey yok zaten arkadaşlar. Doğal, içerikli. Ee, sonra burada yine bir sakız. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hatırlatıyorum, yoksa unutuyorsunuz. Marka. Tamam. Bu da böyle bir yüz temizleme köpüğü. Bayağı güzel bu arada. Ama bulamazsınız. <laughs> Şaka yapıyorum, bulursunuz belki. Belki. Bu böyle bir saç bandanası koymuştum. Yani. Buraya da bir tane bundan koymuştum. Ne bu? Heh. Lip balm. Bu arada bayağı sürmüşüm. Asla kırmadım. Ciddiyim bu arada, kırmadım. Bitmiyor arkadaşlar. Bu bitmeyen lip balm üretmişler. Ben bunu bir yıldır falan kullanıyorum. Bitmedi. Yani. Yani. Buralara da bunlardan falan peşmekan. Şimdi video bittiğinde bunları atacağım arkadaşlar. O yüzden hiçbir işe yaramayacaklar yani. Boşuna israf yaptım şu an. Ama video için olur. Bu neymiş? Şöyle bir Evet, bu da Post. Evet, çok doğru okuduğuma eminim şu anda. Post diye okunduğuna eminim. Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuz yalnız. Burada artık her kim varsa. Bu kadardı. Beğendiyseniz e, like atmayı unutmayın. Zaten abonesiniz biliyorum. Değil mi abonesiniz? Eğer değilseniz de olun lütfen. Bunlar ziyan oldu çünkü mesela. Ama olsun. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bay bay.